Arkadaşlar, bugün Yenigün Mahallesi'nde Balan Kuru Yemiş'in sahibi Hüseyin Bey'in evine Water Platinum Elite cihazımızın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi cihazımız tamamen FDA, NSF, TS, C belgelerine sahip filtreler kullanıyor. 1200 dinli NSF'li post karbonumuz var cihazımızda. Cihazın deposu 3.2 NSF'li antibakteriyel çelik depo kullanıyoruz. Saatte ortalama 9,5-10 litre su üretiyor. Günlük 240 litre su üretme kapasitesine sahip. Kendine ait şöyle cihazımızın bir lüks musluğu var. Cihazımız kapandıktan sonra da gördüğünüz gibi bu kadar yer kaplıyor. Hüseyin Bey ve ailesine hayırlı olsun. Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.